Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir Kerbal Space Program videosuyla karşınızdayım. Çok uzun zamandır Kerbal Space Program gelmiyordu ve aslında gelmeyecekti de bana Pambo sunucumuzdan, yani bu Discord kapandığından sonra kullandığımız olan uygulamadan bazı arkadaşlar yazdı. Ben de dedim tamam, size kırmayacağım ve aklıma da bir fikir gelmişti, hemen onu yapayım dedim ve thumbnail'da da gördüğünüz bir ihtimal bugün bir ünlümüzü uzaya fırlatacağız. Ee, neden böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü biliyorsunuz Katy Perry Blue Origin'in N S otuz bir uçuşuyla uzaya çıktı. Yanında da birçok ünlü var gerçi de, yani Türkiye'de çok tanınmayan ünlüler. Şimdi arkadaşlar New Shepard K S P için garip bir başlangıç roketlerimize benzeyen bir roket. Tabii o kadar da basit değil, kompleks bir e, roket. Yani güzel de bir roket bu arada, ben seviyorum. Yani yaptığı, gerçek hayatta yaptığı işi de seviyorum. Şöyle iniş takımları egzantrik değil, ne denir, sofistike bir iniş takımları var aslında. Biz bunu oyunda böyle çok kaba gözüküyor şu an. Böyle yaptım ama en azından böyle e, açılış mekaniği benzer oldu. Şimdi tek motora ihtiyacımız var. Gerçekte B E iki motoru mu kullanılıyordu galiba, öyle bir şey. Ya da B E üç müydü? Yok yok, B E üç kullanılıyor. B dört, şey B dört de yeni New Glenn'de kullanılıyor. Galiba. Yine siz yanlış yönlendirdim. Şöyle tek motoru gözükecek şekilde. Bu da bu arada gimbal motor yok. Aslında ihtiyacımız da yok. Bu arada gövde genişliği e, biraz daha geniş olması gerektiği için e, şey kullandım. Bunu fairing kullandım. Normaldeki bu ince, biraz daha ince kalıyor bu küçük yakıt tankları. O yüzden böyle bir fairingle biraz genişlettim gibi, onu öyle düşünün. Sonracıma biraz da iç içe koyuyorum çünkü e, yüksekliği çok arttırmak istemiyorum. Gerçek hayatta yirmi metre, biz oyunda on metre yaptık. Normalde gerçek hayatın e, Kerbal oranı bir bölü dört, yani doğru mu söyledim? Yani dörde bölünmüş hali yaklaşık olması lazım. Biz yarı yarıya yaptık. Hatta bazen altı, bir bölü altı bölü bir, bir bölü altı şey yapıyoruz. K S P'nin orantısı bazen bir bölü altı da olabiliyor. Ama genel olarak bir bölü dört diyeyim. Ee, on metre, on üç kaç? on, on iki buçuk metre şu an mesela. Ee, genişliğimiz de bir metre olması lazım. Ama yani oyunda bu orantıları tutturamadığımız için hani birazcık bunlarda sapma oluyor. Hatırlarsınız Bayraktar ya da e, T B iki işte neydi diye bir şey daha yap-, hurkuş, şey hurkuş değil, hurjet. Yani bu zaten mesela <laughs> T B iki hurkuş şey Hürjet'ten daha büyük oldu falan, böyle garip bir oran. Neyse, şimdi ilk uçuşumuz testimizi yapalım. Ee, biraz da garip görünüyor. Şekli neden böyle diyeceksiniz. Ee, uç tarafı biraz daha geniş çapta diyeceksiniz. Bu dikey uçuş için ideal bir, e, tasarım. Çünkü aşağı inerken sürtünmeyi arttırıyor ve, e, düş-, e, dikey düşmesini kolaylaştırıyor. Şimdi testimizi yapıyoruz. İnsansız bir test bu. Daha sonra da bir ünlümüzü, Türkiye'den bir ünlümüzü göndereceğiz arkadaşlar. Bu ünlü kim olacak sizce? Birazdan onu da kararlaştıracağız. Şöyle aşağı iniyoruz. Bir problem yok. Bu arada gerçekte gene çok yakın oldu gerçekten. E, fırlatma pistinden işte bir iki kilometre öteye düşüyor. İniyor tabii. E, iniş pistine iniyor. Bizde ayaklar açılmadı nedense. Bir de biz yani biz uçuşumuzda belirli bir yere iniş yapmıyoruz. O farklı. Onu da aslında yapabiliriz ama şu an çok zamanım yok. Dediğim gibi aslında K S P videoları çok zamanım olmadığı için gelmiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın ama elimden geldiğince atmaya çalışacağım. Ee, şöyle iniş takımlarını biraz daha düzenliyorum. Çünkü açılmadı var. Onlar şeyden, fairing'in içinde olduğu için açılmıyor. Şimdi bir test edelim, açılıp kapanıyor mu? Yani şu an kapanıyor gibi oluyor. Çarpışıyor galiba ve evet patladı. Şimdi bir de havada iniş testi yapalım. Bunlardan evet. Şimdi bir de evet. Arkadaşlar bu iniş takımları biraz sorunlu, sorun çıkartacak gibi. Yani tamamen fairing'in içinde kalınca hiçbir şekilde bu air brake şeyleri açılmıyor. İniş, yani ayaklar diyebiliriz şu an. Şu an mesela şunları yapıyorum ya. Bunu fairing içinde olunca hani mekanik kollar hareket etse air brake'ler hareket etmiyor. Air brake hareket etse diyeceğim, hiç etmiyor ki. Neyse, fairing'i yukarı çektik. Normalde, e, sabit bir gövde uzunluğu var. Sadece burunda değişiyor New, New Shepard'da. Bu arada roketimizin adını Yeni Selami <laughs> yaptım. Öylesine salladım. Aklıma öyle geldi. New Shepard dedim, ne yapayım Türkçe Türkçe. Yeni Selami yaptım, ne yapayım. Yeni Seyit yazacak değilim ya. Evet arkadaşlar, şimdi e, Ee, eklemek istediğim şeyler de var tabii. Bu arada ilk fırlatmada çok güzel bir uçuş olmuştu. Tam oyundaki Kerbal Line artık ne diyor? Gerçekte de Kármán Line olduğu için çok benziyor. İşte oyundaki Kármán Line'a çok yakındı. Ama nedense diğer uçuşlarda çok alçak, düşük kalmıyor. Galiba sürtün ağırlık merkezini değiştirdiğimiz için uçuşun, e, profili şeyi değişti. Uçuşun karakteri değişti. Şöyle bir düzenlemeler yapıyorum. Biraz yakıt da arttırdım. Biraz daha yükseğe, ya T V R'ımız iyi, yakıt arttırabiliriz. Yani kütlede artışa gidebiliriz. Biraz daha yükseğe gideceğiz. Yani ilk uçuştakine yakın olmasını tahmin ediyorum. Ama o iniş takımları öyle gördüğünüz gibi yani biraz problemli. Yine insansız bu arada, insansız testlerimizi tamamlayınca ünlümüzü Türkiye'den bir ünlü şarkıcıyı uzaya göndereceğiz. Bakalım bu kim olacak? Videonun sonuna doğru bunu göreceğiz. Tabii seçim, seçenekler de vardı. Şimdi bir kişilik biz, bizim aracımız. Normalde New Shepard altı kişilik. Ee, bakalım. Şu an yine gerçeğe yakın bir uçuş oldu. Bakalım inebilecek miyiz? Aşağı doğru geliyoruz. Hızımız gayet iyi. Terminal velocity iki yüz kırk mıydı? iki yüz yirmiye iniyor maksimum galiba. Yaklaşık yani. Ve iniş oldu ama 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 hep böyle olacak mı? Şimdi insanlı uçuşta hata kabul edemez, edilemez arkadaşlar, biliyorsunuz. O yüzden tamamen hazır olmamız lazım ve ekstradan şeyleri de ekleyeceğim. Ee, air brake ne o? Aynen bu. Bunun bir ismi vardı, unuttum ya. Neyse, burada air brake kanatçıkları olacak. Şöyle bir robotik sistem planlayalım. Bunlar, e, artık terminal velocity'ye geldiğimizde artık yani, e, şimdi gökten düşerken ağırlığı, yüzey alanımız falan filan bizi yavaşlatıyor ya bir, bir yere kadar. Ondan sonra da bir kendimizi biraz daha yavaşlatmak için, yani gerçek araçta var bunu, ben kafadan sallamıyorum bu arada. Gerçek araçta var. Bu arada en küçük parça bunu bulabildim. Bayrak yani. Ama başka küçük parça yok yani. Ne yapsak? Vallahi paraşütleri koyacağım en kötü. Yani gerçekten şöyle düz kalıp küçük bir parça yok. O yüzden paraşütleri koyacağız arkadaşlar. Tabii böyle ters oldu, bir dakika. Şöyle olacak. Heh. Aynen. Bunu bir de içe gömmemiz lazım. Çok yani bu da tam istediğimiz genişlikte değil ama idare edeceğiz. Böyle bir değişiklik kattı. Bu arada paraşütü sağ tıklayınca garip bir arayüz çıkıyor. Oyunu bozduk ha. Şu an açmaya denedik iniş takımlarının, problem yaşıyoruz gördüğünüz gibi.
Yani deploy'lar açılıyor, robotik kollar çalışmıyor. Aha çalıştılar ama bir tanesi çalışmıyor falan derken yandı, bitti, kül oldu. Şimdi bir uçuş daha deneyelim. İniş takımı çalışıyor mu? Sonra en kötü şimdi biraz yükselelim, hemen açmayalım. Şöyle üst aşama paraşüt açılsın, iniş deneyelim biz. Derken paraşütler açıldı. Yanlış. Ve iniş takımları bir tanesi açılmadı zaten. Bu paraşütleri disable yapmamız lazım. Yani disable ne? Yani inişte açılmayacak şekilde. Bu arada başka bir test yapıyoruz. Bu, ar-, bu arada çöldeyiz. İniş güzel oldu ama ayaklar açılmadı yine ve düşüyoruz. Şey gibi oldu bu. Falcon dokuzun ilk testleri gibi oldu. Şimdi ünlümüz kim arkadaşlar? Söylüyorum. Sağ altta görüyorsunuz Mustafa Sandal. Evet, şimdi e, bu uçuş artık iniş takımlarını değiştirdim bu arada. E, bu uçuştaki bu ünlüyü seçmemizin sebebi ne? ChatGPT ile konuştum. Dedi ki Tarkan olabilir diyor. Uzaya Megastar gitti falan, çok güzel olur. Hadise olabilir, Ceza olabilir, Gülşen olabilir. Bir de Barış Manço yaşasaydı o olabilirdi. Neyse, bir tane seçtim, Ceza diyor. Dedi ki ilk uzaya çıkan, bu arada uzaydayız. Ayrılma gerçekleşti. Uzaya çıkan ilk rapçi olurdu falan filan diyor. Ben dedim, ben de şey Serdar Ortaç'la Mustafa Sandal arasında kaldım. Ve demokratik bir oylama yaptık kendi içimde. Ve Mustafa Sandal kazandı ve şu an kendisi uzayda, birazdan ona bağlanacağız. Önce booster'ı indiriyoruz. Booster'ımız bu arada bence New, New Shepard'ı andırdı harbiden. Üst taraf böyle tabaka geniş. Bu arada bulutlar güzel gözüküyor. Bayağı çöldeyken arada böyle farklı dünyanın farklı bölümlerinde de oynamak lazım Kirby'nin. Bulutların altına geçtik. Airbrake'leri açtık. Ve bu arada gerçekte daha çok hover yapıyor araç ve kendini hizalıyor. Hatta son uçuşta aşırı derecede biraz e, yamuk yamuk değil de sınırdan geliyor, böyle ortaya kendini hizalıyor. Bayağı bir hover, hover e, böyle uçuş durumunda kalıyor. Bu arada Mustafa Sandal aşağı iniyor ve evet, hiçbir problem olmadı arkadaşlar. Paraşüt açıldı ve Mustafa Sandal dünyaya. Bu arada şeyi unuttum. Katy Perry şarkı söyledi ya yukarıda. Mustafa Sandal da Ay'a benzer yüreğim söylemiştir bence. Neyse, bu videoda böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.